Başımızın üzerinde sağlam bir yer edinen şapkalar artık özel tasarım. Kişiye özel tasarım olur mu demeyin. Bin bir çeşit şapka modelleri geliyor şimdi ekranınıza. Şapka her mevsim kullanılan bir moda aracıdır. Şapka denilince aklımıza yazın kullandığımız spor şapkalar gelmemeli. Bakalım yüzümüze en uygun şapka modellerini nasıl seçmemiz gerekiyor? Bu yılın en trend şapka modeli hangisi? Kişiye özel şapka tasarımcısı Esra Çakır'dan hepsini öğreneceğiz. Tekrar merhabalar Esra Hanım.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok mersi, iyiyim. Sizler?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Şapkalarınız gerçekten çok güzel gözüküyor.
Teşekkürler, çok mersi.
Tasarım süreci nasıl geçiyor?
Tasarım süreci tabii catwalk'larla çok doğru orantılı olarak geçiyor. Bir sezon öncesinden takip ediyoruz. Renk bilgileri, sadece şapka trendleri değil, giyim trendi, yaşam trendleri hepsini bir bütün olarak görmek gerekiyor. 2018-2019 catwalk'larında çok güçlü şapkalar gördük. Bunların trendlere ve sokağa yansımasına baktığımız zaman da öne çıkan 4 tane güçlü şapka modeli var diyebiliriz. Bu sezon en trend sanırım kasketler olacak. Yazın evet, birkaç çeşit kumaşla.
Şurada görüyoruz zaten. Ben de çok kullanıyorum günlük hayatımda bunları.
<chuckles> Evet. Aslında bu trend yazın başladı. Sonrasında kışın daha da güçlü bir şekilde çıktı. Farklı kaşe, ekose, peluş kumaşlarla yapıldığında hem formal kıyafetleri güzel kombinleyebiliyor hem de casual olarak çok rahat deri ceketlerle, denimlerle giyebildiğimiz için sanırım daha çok tercih edilecek bir model olacak.
Peki yüzümüze en uygun şapka modelini nasıl seçmemiz gerekiyor? Mesela benim yüzüm nasıl bir yüz?
Siz şanslı kesimdensiniz çünkü yüzünüz oval. Oval yüz sahibi kadınlar hemen hemen her tür şapkayı giyebilir rahatlıkla. Fakat yüz şekli tamamen tek bir kriter değil şapka seçerken. Saç rengi, saç boyunuz, kıvırcık ya da kısa olması, düz olması, kilonuz, boyunuz çok etken.
Şapkada aslında iki bölüm var. Şöyle göstermem gerekirse üst kısmına crown kısmı yani taç kısmı diyoruz. Brim kısmı da yan kısımlar, çevre kısmı. Aslında bu bir matematik işi. Seçeceğimiz şapkayı belirlerken yüz tipimize göre eğer ki kare bir yüze sahipsek yüzümüzün daha geniş görünmesini istemeyiz. Öyle olunca bu brim kısmını, yan kısmını daha dar tutmamız gerekir. Sivri çeneli olan heart shape dediğimiz yüz tipleri var. Bunlarda da dikkat edilmesi gereken çeneyi daha sivri göstermek istemiyorsak eğer daha geniş o zaman yan kısımları daha geniş şapkalar tercih edeceğiz.
Mesela şu, bakıyorum.
Evet. Bu model fedora modeli. Aslında bu senenin trendlerinde aslında yaz ve kışta vazgeçilmez modelimiz fedora şapkalar. Şapkanın takış şekli de çok önemli. Mesela fedora şapkayı iki türlü takabilirsiniz. Bir, bu şekilde biraz geriye doğru,
Aslında hepimizin bildiği şekil bu.
yüzünüz daha önde olacak şekilde. Bu daha genç bir görüntü veriyor aslında, daha yumuşak bir görüntü veriyor. Ya da biraz daha öne, alnını kapatacak şekilde, özellikle alnı geniş hanımlar bu şekilde kullanmayı tercih ediyorlar. Bu daha güçlü bir görüntü veriyor. Eskiden sadece güneşten korunmak içindi ya da kışın soğuktan berelerimiz vardı, kulakları örten. Şimdi kendimize bir ifade aracı, yazında kışında ve
Hatta burada yazın kullandığımız hasır şapkalardan görüyorum.
evet.
Geçtiğimiz sezon da çok modaydı bu şapkalar. Önümüzdeki sezonda moda olacak mı? Ne dersin?
Aslında bazı modeller devam edecek. Geniş siperlilerin modası mutlaka devam edecek. Çünkü biraz modayı belirleyen de iklimler, sosyal trendler. Güneşin zararlı etkileri o kadar fazla ki artık yüzümüze daha çok önem veriyoruz ve yüzümüzü kapayan modelleri tercih ediyoruz. Bu sezonun ikinci büyük trendi olarak bereler var. Geçen sezon başlamıştı, bu sezon devam ediyor. Burada renklerde biraz daha güçlü renklere geçiyoruz.
Evet, şurada.
Sanki yazın kullanılacak renkler gibi düşünsek de aslında değil, pembeler, maviler.
Neon renk.
Tek dikkat etmemiz gereken şey ten renginiz, makyajınızla ve kıyafetinizle bir bütün oluşturmak.
Evet. Ama şuna inanıyorum Esra Hanım, ben belli başlı renklerde kendinizi daha iyi hissediyorsunuz.
Doğru.
Bordo veya mavi de benim renklerimden biri. Eminim herkes de belli başlı renklere sahiptir ve kendilerini daha iyi hissediyorlardır.
Evet, onu belirlemek çok önemli. Trendler ne olursa olsun önemli olan, hangi şapkada kendinizi daha iyi hissediyorsunuz, daha rahatsınız.
Dönüyorum, dolaşıyorum, hemen kasketlerin yanında buluyorum yine kendimi. Çünkü en trend şapka modelleri bu yıl bunlar. Hatta geçen yıl da öyleydi. Önümüzdeki yıl da devam edecek gibi düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Sanırım bir süre daha gidecek. Bazı trendleri benimsememiz biraz zaman alıyor. Bu da onlardan biri ya da çok seviyoruz, çok kullanım alanı çok geniş oluyor.
Evet.
Mesela bu modelde peluşumuz var, kaşemiz var.
Evet, yumuşacık.
Peluşlar biraz hava soğuduğu zaman daha çok göreceğiz eminim ki.
Kıyafet aksesuarı denince aklımıza direkt şapka geliyor. Siz de şapkalarla daha iddialı kombinler oluşturabilirsiniz. Başka bir konuyla görüşmek üzere.